Altın Karınca ödül törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Böylesine güzel bir günde sizlerle birlikte olmak, altın karıncalara ödüllerini vermek için sizlerle bir arada bulmaktan gerçekten büyük mutluluk duyuyorum. Bu süreç için titizlikle çalışan başta genel sekreterimiz ve uzman arkadaşlarımıza ve jüri üyelerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsi sağ olsunlar.
Amacımız aslında yetkin yerel yönetimler ve sürdürülebilir, yaşam kalitesi yüksek kentlere katkıda bulunmak.
Ben bir kez daha ödül alan tüm belediyelerimizi, çalışanlarını yürekten kutluyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.